الشاهين. لمتى سنظل رقودا نغرق في النوم ونشخر، وعن الآذان نصم ونغمض كي لا نبصر.
Ali radıyallahu anh bir gün çarşıda yürürken, Ali radıyallahu anh halife olduğu zamandan bahsediyorum. Bakıyor ki çalınan bir kalkan bir Yahudinin elinde pazarda satıyor. Direkt Yahudinin yakasına yapışıyor. Bu kalkan benim kalkanımdır diyor. Falanca yerinde de şöyle ince bir alamet vardır diyor. Açıyorlar, bakıyorlar, gerçekten öyle bir ince alamet var. Yahudi diyor ki bu kalkan benimdir. Bu kalkanın bana ait olduğunu söylüyorsan da yargılanacağız. Kadı Şureyh var, çok meşhur Hazreti Ömer'in Kufe'ye atadığı bir kadı. Kadı Şureyh'in yanına gidiyorlar. Kadı Şureyh diyor ki ey Ali, tamam sen halifesin. Vallahi ben senin bir kalkan için yalan söylemeyeceğini biliyorum. Ama Allah Resulü dedi ki el beyinetu alel mudda'i. Yani delil iddia sahibine aittir. Bunun sana ait olduğuna dair iki tane şahit getirmen lazım. Ali radıyallahu anh dedi iki şahidim yok ama Hasan var. Hasan da biliyordu. Hasan senin oğlundur dedi. Oğlun babaya şahitliği geçerli olmaz. E ne yapalım dedi. Yapacak bir şey yok dedi. Bu şey Yahudinindir. Kalkan Yahudinindir. Yahudi dedi ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eğer dedi ki bu din bir Yahudi ile bir halifeyi yan yana getirdiğinde Yahudinin hakkını halifeden alıyorsa böyle bir din kendisine tabi olması bir dindir dedi. Kelime-i şehadet getirdi. Allah'a yemin ederek söylüyorum. Biz bugün İslam'ın güzelliğini, şeriatın güzelliğini insanlara güzel yönleriyle anlatabilsek, kendi hayatımızda da şeriatı yaşasak, kendi aramızdaki kardeşlik, kendi aramızdaki paylaşım, kendi aramızdaki dayanışmayla insanlara bunu göstersek, aynı o dönemde olduğu gibi insanlar fevş fevş kelime-i şehadeti getirecekler, fevş fevş İslam dinine girecekler. Bize düşen İslam'ın adil imamet yönünü kardeşlerim insanlara göstermektir.